Değerli Ahmet Akgül Hayat izleyenlerim, birinci videomuzda sizlerden bayağı bizlere soru geldi. Yunus Bey bu maketleri nasıl yapıyor? Nasıl bunları hayata geçiriyor? Nasıl bu maketlere ya da ahşaba can veriyor diye bizlere çok soru geldi. Tekrar bizler de Yunus Bey'in değerli vaktini alarak tekrar atölyesine geldik. Burada bir tane maketimiz var. Bu maketin ismini Yunus Bey'den öğreneceğiz. Nasıl yaptığı ilgili kendisinden bilgi alacağız.
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Yunus Bey.
Maketimiz 1/10 ölçeğinde JCB 3CX modelimiz.
Evet.
Yapım aşamasında çizimimiz mevcut hocam. Şu şekil çizimlerimiz.
Evet.
Bu çizimler üzerinde ölçülendiriyoruz. Teker teker. Tekerleklerinden başlıyoruz.
Evet.
Tornada.
Ya ilk aşaması tekerlekten mi başlıyorsun Yunus Bey?
Tekerlekten alt şaseden de başlayabiliriz hocam. Şaseden başlıyoruz. Sonra tekerlekler. Sonra yan şeyler. O yani kişiye kalmış. Ama ilk başta şaseden başlanması daha mantıklı. Sonra tekerlekler. Tekerleklerden sonra yan kasalar, üstü, bomu falan hepsini ayrı ayrı tek tek şu şekilde devamı var burada. Kasası falan her şeyini ayrı ayrı tek tek yapıyoruz hocam. Toplam 550 parça.
Oo, evet değerli izleyenlerimiz, bu gördüğümüz maketin toplam parçası, kendisinden duyalım tekrar Yunus Bey'den.
Evet hocam. 550 parça.
Düşünsenize, ahşap, düz bir ahşabı elinize alıyorsunuz. Şöyle herhangi bir ahşabı, mesela böyle bir ahşap parça elinize alıyorsunuz. Bundan 550 parça üretip bunların hepsinin montajını yapıyorsunuz ve böyle güzel bir eser ortaya çıkıyor. Ben birinci bölümde de söylemiştim. Yunus Bey Sivas'ın değil, bence Türkiye'nin en iyi, en ünlü maket ustalarından.
Teşekkür ederim hocam.
Kendisi tevazu sahibi, kabul etmiyor. Ben usta bile değilim diyor ama ben kendisine gerçekten çok beğeniyorum. Ürünlerini özellikle beğeniyorum. Çok güzel ürünleri var. Instagram adresinde bu ürünleri görebilirsiniz. Tekrar kendisine Instagram adresini alalım isterseniz.
Elif_oyuncak58.
Bence kesinlikle Instagram adresine abone olun. Yunus Bey'in yaptığı bütün ürünleri oradan görebilirsiniz. Hatta beğendiğiniz ürünleri direkt Yunus Bey'le irtibata geçerek sipariş bile verebilirsiniz. Doğru mu Yunus Bey?
Evet. Evet, evet.
Evet, şimdi birazdan Yunus Bey'in bu maketi nasıl yaptığını, hangi araçlarla yaptığını tekrar kendisinden detaylı bir şekilde öğreneceğiz.
Tekerlek çapımızı önce kesiyoruz. Pergel yardımıyla dış çapını alıyoruz. Sonra bu makinemizde, şerit makinemizde kabasını kestikten sonra torna makinemize geçiyoruz. Torna makinesinde net ölçüsünü verdikten sonra Daire testeremize gelip bunun tabi kalıplarımız var. Kalıplar sayesinde şu çizikleri veriyoruz. Çizikleri verdikten sonra tekrar torna makinemize geçip kenar kavislerini yapıyoruz. Kenar kavislerini yaptıktan sonra dişlerini yerine geçiriyoruz. Sonra tekrar tornaya verip tamamen bitirmiş oluyoruz tekerimizi.
Ondan sonra diğer aşamalara geçiyoruz değil mi Yunus Bey?
Diğer aşamalarda da altta görünen şasi kısmımız şu şekilde. Şu şekilde bunu yapıyoruz. Tekerlekleri monte ediyoruz. Sonra şu ön tarafını yapıyoruz şu şekil. Ön tarafını yaptıktan sonra kasa tarafını yapıyoruz şuraları. Buraları yaptıktan sonra çamurluk kısımlarını yapıyoruz. Üst taraf bomlarını, teknesini, arka şeyini, bunları falan hepsini sırayla tek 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 yapa yapa kepçemizi bitiriyoruz.
Yunus Bey, bir tane tır kafası vardı, yani tırımız vardı. O sanki metal gibi görünüyordu. Aynı boyamayı bunda mı yapıyoruz yoksa nasıl boyama yapıyoruz? Bununla ilgili bilgi verirseniz.
Mercedes tırımız otoboyası. Orijinal otoboyasıdır. Bunlarda mesela su bazlı boyası da kullanıyoruz. Otoboyası da kullanabiliriz. İkisi de olur. Otoboyası biraz daha uzun ömürlü olduğu için ama ağacı o pek göstermiyor. Onu gören şey zannediyor. Su bazlı boya kullandığımız zaman ahşabımızın damarları, desenleri ortaya çıktığı için ürünün ahşap olduğunu herkes biliyor. Ama metal ahşap otoboyasında ise o damarlar yok olduğu için genelde herkes metal olduğunu zannediyor ürünün.
Burada da müşterinin veya isteyen, ürünü isteyen vatandaşın isteğine kalmış oluyor değil mi?
Tabii boyasız isteyen olursa bu şekilde de yapıyoruz boyasız.
Yani ahşap görünmesini isteyen olsa su bazlı boya kullanıyoruz. Metal veya plastik gibi görünmesini isteyen olsa otoboyası kullanıyoruz o zaman.
Tabii natural isteyen olursa da bu şekilde yapıyoruz.
Evet, diğer ürünlerimiz de vardı Yunus Bey.
Diğer ürünlerimizden mesela hocam böyle kulplar yapıyoruz, dolap çocuk odası için. Kulplarımızın modelleri baya baya bir fazla.
Kaç tane modelimiz vardı Yunus Bey? Az önce söylemiştiniz.
Yaklaşık 150 tane modelimiz var kulplarda.
Evet değerli izleyenlerim, sizin de çocuk odanızda eğer düz kulplarınız varsa Instagram adresinden onu tekrar alalım Yunus Bey'den.
Elif Oyuncak alt tire 58.
Elif Oyuncak alt tire 58'den buna benzer güzel kulpları Yunus Bey'den tedarik edebilirsiniz.
Evet hocam.
Değerli izleyenlerim, bize az önce de anlattığımız gibi çok soru gelmişti. Yunus Bey acaba bu maketleri nasıl yapıyor diye. Kendisi tekrar değerli zamanını bize ayırdı. Nasıl yaptığını anlattı. Bunun yanında kulp yaptığını da söyledi. Sizlerin de çocuklarınızın odasında güzel kulplar olmasını istiyorsanız Instagram'dan Yunus Bey'e kesinlikle ulaşmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Gerçekten çok harika kulplar yapıyor. Bunun haricinde güzel ahşap oyuncaklar da var. Videonun akabinde kendisinden rica edeceğiz. O videoları da isteyeceğiz. Çok güzel ahşap oyuncaklar da var. Bunu zaten Instagram elif_oyuncak58'den de takip ettiğinizde göreceksiniz. Çocuklarınıza dışarıdan plastik veya metal oyuncak almak yerine hem Yunus Bey'den bu oyuncakları tedarik edebilirsiniz. Hem de Sivaslı Yiğido abimize destek vermiş olabilirsiniz. Ben buradan bütün izleyenlerime veya şirket sahiplerine maket oyuncak yaptırmak istiyorlarsa Yunus Bey'e ulaşmalarını kendilerinden rica ediyorum. Çünkü abimiz gerçekten çok mütevazi. Bence keşfedilmemiş geleceğin en meşhur ustalarından birisi. Yunus Bey'e destek verirseniz çok teşekkür ediyorum. Tekrar değerli zamanı bizimle paylaştığı için Yunus Bey'e şahsım ve izleyenler adına çok teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler dilerim.
İyi günler.